Apiaceae familyasından Heracleum, Türkçe ismiyle öğrek otu e, cinsine ait e, yeni bir tür keşfettik. Bitkinin ismini de Heracleum, Heracleum munzurense, yani e, Türkçe karşılığı olarak Munzur öğreği olarak belirledik ve tüm dünyaya bu bitkiyi tanıttık. Heracleum cinsi e, Apiaceae familyasında yer almaktadır. Apiaceae familyası dediğimizde maydanozgiller grubu. E, Heracleum cinsinin ülkemizde on sekiz tane türü zaten yayılış göstermekteydi. Bizim bu yeni bulduğumuz türle e, tür sayımız on dokuza yükselmiş oldu. Yeni bulduğumuz e, Heracleum munzurense e, türümüz gövdesinin tüylü olması, e, çiçek taşıyan ışınların eşit boyda olması ve diğer ülkemizde yayılış gösteren diğer türlerden bu ışınların daha uzun olmasıyla ayrılır. Ayrıca e, kuş tüyü şeklindeki e, pinnat, pinnat veya pinnatisek dediğimiz yaprak yapısı görülmektedir. Diğerlerinde ise tüysü pinnat yapraklar mevcuttur. Bunun dışında çiçeklerinin e, beyaz renkli veya pembe renkli olmasıyla ve petallerin tüylü olmasıyla diğer türlerden ayrılır. En önemli farkımız ise e, bitkinin meyvesinde. E, diğer Heracleum türleri e, genelde e, elips şeklinde e, meyve varken bizim e, Munzur öğreği türümüzde e, meyveler dikdörtgensiye yakın ve geriye yatık tüyler mevcut üzerinde. Ayrıca en büyük farklardan biri bu e, morfolojik incelemede belli olmuyor. Ancak anatomik kesitler aldığımızda vitta dediğimiz salgı yapılar var e, meyvede. Bu vitta dediğimiz salgı yapılar, e, salgı kanallarının septat şekilde, yani bölmeli bölmeli olması en büyük ayırt edici karakterlerimizden.
E, bitkimiz e, Pülümür ilçesinde e, Kocatepe köyü ile Yalmanlar mezrası arasında e, bir dere kenarında kaya çatlaklarında yetişmekte. Yani kaya çatlağında olan ama nemli bir bölgeyi e, tercih ediyor bitkimiz. Bunun dışında dünyada başka bir yerde yayılışı yok. Tek bir lokaliteden biliniyor. Yayılış alanı da e, bir kilometre kareden daha küçük. Uluslararası e, bitki koruma kriterlerine göre, yani I U C N dediğimiz koruma kriterlerine göre C R, yani Critical Endangered seviyede bulunmakta. Bu da şu anlama geliyor. Bitki doğada nesli tükenme tehlikesi altında ve bu tehlike çok yüksek demek. Yani yayılış alanı çok dar olduğu için böyle bir e, durum söz konusu. İkincisi de bölgede otlatma çok fazla. Meralar dinlendirilerek veya bir yıl e, otlatma yapılıp ikinci yıl dinlendirme şeklinde veyahut da biraz daha az hayvan sürü çıkmasıyla önüne geçebileceğimiz bir durum. Normalde bitki zaten geliştiği zaman, meyveye geçtiği zaman içinde bulunan e, alkaloid maddeler veya kimyasal e, maddelerden dolayı zehirli olduğu için hayvanlar pek tercih etmiyor. Bu öldürücü derecede bir zehir değil zaten. Bitki kendini korumak amaçlı ürettiği bir madde. Ama hayvanlar bunu tabii bildiği için yemiyorlar. Ama tazeyken yedikleri için bu bir sıkıntı. Yani bitki ilk çıktığında taze filizler verdiğinde koyunlar bunu yiyebiliyorlar. O yüzden hani otlatma en büyük tehdit bu bitkimiz için. İkinci bir durumda dediğim gibi yayılış alanı çok dar, çok sınırlı bir alan. Zaten e, bitkiyi bulduğumuz bölgede otuz otuz beş birey veya kırk birey ancak sayabildik. E, bu sene gene takibini yapacağız. Hani popülasyonda artma mı var, azalma mı var? Bu tip konularda e, ilerleyen zamanlarda takibini yapacağız. Bitki sistematiği alanındaki en prestijli dergilerden biri olan Phytotaxa dergisinde yayınlandı. Bu e, bitkinin literatüre kazandırılmasında Selçuk Üniversitesi'nden e, bir profesör hocamız ve Moskova Üniversitesi'nden e, bir hocamız katkılarını sundular. Birlikte yaptığımız bir çalışmaydı. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Her yıl e, meralara çıkacak hayvanların e, sayısının veya sürü sayısının belirlenmesinde İl Mera Komisyonu toplanıyor ve buna göre bir karar alıyorlar. İşte Pülümür'e, e, Pülümür yaylalarına ne kadar e, hayvan çıkarılacağı veya işte e, Ovacık ilçesinde e, Karagöl yaylasına ne kadar hayvan çıkarılacağı gibi konular bu e, Komisyon tarafından belirleniyor. Ancak bu komisyondan üniversiteden bizim gibi botanik bitki e, bilimi üzerine çalışan hocalarımızdan görüş alınması daha yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü e, bölgede e, çalışan ben ve diğer arkadaşlarımız e, bitki çeşitliliğini gayet iyi biliyoruz. Endemik bitkilerin nerede olduğunu, hangi bölgede daha fazla olduğunu e, tespit ettik. Bunları yayınladık. Her bir bilgi elimizde var. En azından hani bir görüş olarak da olsa bunu sunup işte o bölgelere daha az e, e, ha, e, sürünün gitmesine tavsiye şeklinde bir bilgi verebiliriz. Dediğim gibi yani endemik bitkiler bir nebze de olsun korunmuş olur. Bu da e, ilimizin, ilçemizin, Pülümür ilçemizin biyoçeşitliliği açısından son derece önemli. Çünkü hemen hemen her yıl bir tane veya iki tane yeni tür Tunceli'den tanımlanıyor dünya literatürüne. Sadece Tunceli ilinde yayılışı olan bitkiler ilk defa dünyaya tanıtılıyor. Böyle güzel bir coğrafyada e, doğal e, zenginliklerin, biyoçeşitliliğin çok fazla olduğu bir e, coğrafyada yaşıyoruz. Burada da dediğim gibi yaptığımız çalışmalar neticesinde belli bir bilgi birikimimiz oldu. Bu bilgiyi de biz e, dediğim gibi belirli komisyonlarla paylaşmaya hazırız. Eğer isterlerse, davet ederlerse bizi her türlü bilgi vermeye hazırız bu konuda.